Merhaba arkadaşlar. Bugün çalar saat nasıl kurulur onu göstereceğim size. İlk olarak arkadaşlar bakın. Buradaki on ve off butonu var. Bu on off butonunu on yapacaksınız. Şöyle. Evet bakın. Şurada on olacak. Yani yukarıya kaldıracaksınız. Bakın arkadaşlar. Ee, sonra saat ayarlarken e, o saat ayarlamak istiyorsanız bu alarmı basacaksınız. Akrebiniz ya da yelkovanız bozuksa, yani saatiniz bozuksa buradan ayarlayabilirsiniz. E, saat hazırlıyorken arkadaşlar bu şu an saat on falan bizde şu an bakın. Bak şu gri şeyi görüyorsunuz değil mi? Bazılarında bu kırmızı. Bu gri şeyi hangisini ha, nereye getirirseniz o saatte çalıyor diyelim. Şu an saat on. Bakın onu getirdiğimde çalıyor. Bakın ben yedide uyanacağım. Ya da altı buçukta falan. yedide uyanmak için buna bas, bunu e, bakın bu gri şeyi yediye götürüyorum. <clears throat> Sonra saat yedide çalıyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.